Evet, malzeme dün zımparasını falan yaptım. Boya yaptım. Çünkü fiberin, şu kumaşın altındaki renk önemli. Şimdi bunu siyah olduğu için, ben siyah zeminli olduğu için siyah da yansıma yapmasın diye siyaha boyadım. Şimdi bunu zımpara işlemini yapacağım. Zımpara olmadan tutmaz. Gerçi pürüzlü bir yüzey var da bu fiberden dolayı. Şu kumaş, bunun altındaki, bundan yapmıştım bunu. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bunu güzelce bir zımpara yapacağım. Sonra da fiber kumaşı uygulamaya başlayacağım. Şu parça, e, şu parça üç yüz yetmiş dolar civarı Amerika satış fiyatı. E, Türkiye'ye gelmesi falan da beş yüz doları buluyor. Yani gümrüktü şeydi falan, shipping'ti falan beş yüz dolar buluyor. Şu kadar küçük bir şey. Hani şunu alma şansımız şey değil, hani de-, değmeyecek bir parça. Sonuçta o kadar pahalı olmaması lazım yani. Bize pahalıya geliyor yani. Aslında malzeme pahalı değil ama bize pahalıya geliyor. O yüzden ürettik. Evet. Şu da diğeri. Bu da böyle model yaptım. Bu direkt geçiyor. Alt tarafı da dolu. Böyle bir model yaptım. Şunu da şöyle bir model yaptım. Şimdi bunların zımparasını yapayım. Sonra da karbon kaplamaya başlayalım. Buna göre, bu parçaya göre, e, karbon kumaşımızı keseceğiz. Şöylece ölçü alayım ben. Aşağı yukarı bir ölçü olacak bu tabii. Şöyle bir ölçüsünü alayım. Sonra yine aynen bu şekilde bantlayıp keseceğim. Şu bantlamayı ihmal etmeyin çünkü kumaş şöyle kaçtığı zaman, şu desenden falan kaçtığı zaman berbat oluyor. Yani bir anlamı olmuyor. Şöylece yapsak olur galiba. Aynen şu şekilde bir keseyim ben. İşaretleyip hemen. İşaretleyip keselim. Evet, söylediğim gibi şöylece işaretliyoruz. Bant, kağıt bant kullanın. Bu boyacılarda falan olan bantlardan. Bu kağıt bant kullanıp şöylece şey yapalım. Şu kumaşın güvenliğini sağlıyoruz yani. Kesmeden önce şunu mutlaka yapın yani. Şimdi bunu kaplama yapacağım. Diğer parçayı da içinden kalıp alma işlemini yapacağım. Dediğim gibi iki tane parça üretmiş olacağım. İkisi de farklı olacak. Birisi tamamen fiber olacak. Şey, tamamen, birisi tamamen karbon olacak. Diğeri de, e, fiber kumaş üzerine kaplamalı şey olacak, karbon olacak. İki türlü de sağlam oluyor. Birinde iki kat karbon kullanıyorum. Birinde de tek kat karbonla bu şekilde yapacağım. Ama şu biraz daha sağlam gibi sanki. Bir bakacağım şimdi, şunu bir keseyim. Şimdi bu kumaşı keserken bir tane daha yöntem var. Şuradaki Şuradaki iplerden bir tanesini çekiyorlar. Şöylece bir şey oluşturuyorlar. Ama riskli. Şuradan kaçtığı zaman komple kumaşı parçalar. Şuradan kaçtığı zaman komple kumaşı parçalar. O yüzden ben o yöntemi denemiyorum. Onu belki biraz daha profesyonelleştikçe deneriz. Ben şimdilik böyle bant yapıştırarak kesme yöntemini kullanıyorum. Şöyle kumaşı mahvetmeyelim. Şöyle düzelterek. Ya şöyle bile yaptığınızda birazcık baskı uyguladığınızda kumaş pert oluyor. Onun için dikkat yani. Kumaşı parçanın üzerine koydum. Aynen bu şekilde yapıştıracağız. Şöylece. Şöyle olmasını istiyorum çünkü en önemli kısım şurası. Şurayı yapıştırayım önce. Sonra diğer taraflara, şu şeylere geçeceğim, ayrıntılara. Hepsini birlikte yapıştırırsak kumaşı mahvetmiş ihtimalimiz yüksek. Oynatamayız belki. O yüzden önce şu yüzeyi yapıştıracağım, sonra diğer taraflara geçeceğim. Yapıştırıcımı sıktım. Şöylece her tarafını kapladım. Yapıştırıcımı sürdüm. Üstüne de kumaşı yapıştırdım. Tabii tripodu arabada unuttuğum için çekemedim. Tekerle de iş yapılmaz. Sıkıntılı işlem. Şimdi önce yapıştırıcımızı sürüyoruz. Az bir şey bekleyip kumaşı üzerine seriyoruz yani. Şöylece şekil veriyoruz işte tam olarak. Şimdi az bir şey kurumasını bekleyeceğim. Yapıştırıcının iyice donmasını bekleyeceğim. Sonra üstüne reçine, epoksi reçineyi, epoksi reçineyi hazırlayıp dökeceğim. Hepsi bu. Şimdi önce reçine, epoksi reçineyi koyuyoruz. A komponenti. Sonra hardener yani sertleştiriciden koyuyoruz. yüz gram bundan koyuyorsak elli gram bundan koyuyoruz. Şimdi kırk gram e, epoksi reçine koydum. Şimdi hardener yani sertleştiriciden yirmi gram koyacağım. Tam yarısını koyuyorum yani. İkisini karıştıracağım sonra. Epoksi reçinemizi sürmeye başlıyoruz. İyice yemesi gerekiyor bunu. Yoksa kat atacağımız kat sayısı artıyor yani. İyice emmesi gerekiyor reçineyi. Evet, bu şekilde ilk katı atıyoruz. Şimdi vakumlu poşete koyacağız. Bunun için vakum keçesi, vakum battaniyesi var. Bunu alta koyuyoruz. Sonra <coughs> üstüne de soyma kumaşı. Tülü yapıyoruz. Şimdi bunları yapayım. Battaniyeyi alta koyduk. Soyma kumaşının üstüne örtüyoruz tülü.
Şu yapıştırıcıdan dolayı bıraktı sanki biraz. Şu tülden örteceğim. Belki de bu çekiyordur, bilmiyorum. Bir bakalım. Şimdi vakum olayını da yaptım. Şöyle bir hurç almıştım. Böyle vakumlu hurç. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bu işi yapıyorsanız Şiki Baba kaseti şart yani. Şiki Baba kaseti olmadan, kokan adam olmadan falan bu iş yapılmaz yani. Ya şey olmuyor. Profesyonelce bir iş olduğunu düşünmüyorum. Tam olarak şey yapmadı gibi sanki. Ee, tam olarak vakumlamadı gibi sanki. Buralarda hava kabarcığı var ama yine de vakumlatmaya çalıştım. Bir bakalım, zaten ilk denememiz bu. Bir bakacağız başarılı mı olacak, başarısız mı olacak. Ona göre kullandığımız materyalleri falan değiştireceğiz. Kullandığımız yardımcı malzemeleri değiştireceğiz. Ona göre bakacağız. Şuralarda falan hava kabarcıkları var. Bilmiyorum. Bakalım. Devam ediyorum. yirmi dört saat sonra vakumdan çıkardım. Soymak zor oldu bayağı. Üst taraftaki soyma kumaşı basit çıktı ama, e, alt taraftaki battaniye çok zor çıktı. Şöyle de görülüyordur. Şuradaki o şey çok yapışmış. O özellikle önceki sıktığım yapıştırıcı, üç M'in yapıştırıcısı, sprey yapıştırıcı çok sık şey yapmış, e, yapışmış. O zor çıktı. Şu anda şöyle bir mat yüzey var. E, bu soyma kumaşının deseni oluşmuş üzerinde. Şimdi bunu zımparalayacağım. Şuralarda bakın, e, şu şeyin temas etmediği yerlerde daha açık karbon rengi var. Bunun temas ettiği, soyma kumaşının temas ettiği yerler daha mat bir yüzey oluşmuş. Şimdi zımpara yapacağım. Bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Bunlar da diğer parçalarım. Ee, bunda şu parçada olduğu gibi şey uygulamadım ben. Vakumlama işlemi uygulamadım. Bunlar direkt epoksiyi sürdüm. Birazcık bekledikten sonra bu kumaşları yapıştırdım.
Direkt epoksiyi sürdüm. Biraz bekledikten sonra bu kumaşları yapıştırdım üzerine. Sonra da epoksi reçine uyguladım. Sonra bir kat daha epoksi reçine uyguladım ama şey yapmadım. Zımpara işlemi yapmadım. Şu anda görüntü bu şekilde. Şu da aynı şekilde. Bunu da hatta şöyle yaptım. Önce kumaşı ve epoksi reçine ile düz bir zemin haline getirdim. Sonra buna yine epoksi reçine ile yapıştırdım. Bu da buranın parçası. Bunları da bu şekilde denedim. Bunları şimdi ben şey yapacağım, zımparalama işlemi yapacağım. Bir daha epoksi reçine uygulayacağım. Şuna da aynı şekilde zımpara işlemi yapacağım. Yaklaşık bir saattir zımparalıyorum. Son durum bu. Çok da dibe inmemek gerekiyor bu karbon işinde. Şöyle siyah şeyler çıkıyorsa karbona kadar indiniz demektir. O yüzden <clears throat> çok da abartmıyorum. yüz ellilik zımpara kullandım. Şöyle yüz ellilik zımpara. iki yüzlükle falan, iki yüz yirmilikle yapıyorlar genelde de. Deniyorum şu anda, ilk yaptığım malzeme olduğu için şey yapıyorum yani. Evet, gayet güzel gidiyor şu anda. Bakacağım. Şimdi asetonla siliyoruz. Aseton. Yazıyor mu bir yerde bilmiyorum da aseton yani. Muhtemelen aseton diye aldım ama. Yani en azından etiketinde aseton yazıyordu. Neyse, bununla siliyoruz. Şöyle döktüğümüz zaman da belli olur. Şöyle. Epoksiyi tekrar döktüğüm zaman bu, bu şekilde olacak rengi. Yani şöyle asetonla sildiğimiz zaman ne kadar, e, şey yaptığımızı, ne kadar zımpara yaptığımızı da anlayabiliyoruz bu şekilde yani. Şöyle olacak yani şuralar falan. Evet, şu şekilde olacak. Devam ediyorum. Zımparalamayı bir bitireyim. Ondan sonra tekrar üstüne epoksi yapacağız. Tekrar epoksi reçine uyguluyorum. Şu anda uyguladıkça çıkıyor. Evet, sürünmeyen yerleri bir süreceğim. Şöylece bir dolduracağız. Tekrar epoksi reçine. Bu ikinci katımız oluyor. Devam ediyorum sürmeye. Son durum bu. Evet, yine yirmi dört saat donmasını bekleyeceğiz. Şuralardaki o şeyleri falan gidereceğiz. Şunun gibi olacak yani. Şöyle şunu da düzeltmiştik ya. Şunun gibi olacak. Şimdi yirmi dört saat doldurduk. Karbonun üstündeki epoksi reçine kurumuş tamamen. Şimdi buraları bir güzel zımparalayacağım. Sonrasında şu kesilecek yerleri falan keseceğim. Onları hallettikten sonra da tekrar üstüne bir zımpara atarız. Tekrar bir epoksi reçine. Bunu kalın görünene kadar yapacağız. Şimdi ne kadar üst üste kat olarak epoksi reçine atarsak o kadar derinlik hissiyatı arttığı için malzememiz daha güzel duruyor. Arka tarafın temizliğini yaptım. Ee, şu anda tam oturuyor ürün.
Ön tarafta da şu deliklerin, şuradaki deliklerin zımparasını yaptım. Şu kenarların zımparasını yaptım. Şurayı yine biraz daha düzelteceğim. Şurada ufak bir şey var. Buraya tekrar zımpara süreceğim. Bir de üstünü zımparayla geçeceğim. Bunun için de şöyle yüz ellilik zımpara kullanıyorum. Şöyle bir zımparayla geçeceğim. Tekrar reçine süreceğim. Tekrar zımpara işlemi yaptım. Şu anda o işlem de bitti. Şimdi tekrar bir epoksi reçine uygulayacağız. Şimdi bunda da deleceğim delikler var. Çünkü şu tuş takımını buraya alacağım. O yüzden ölçüsünü alıyorum, deliyorum. <clears throat> Evet, deliği deldim ben. Şöyle butonu da yerleştirdim bir tanesini. Diğerlerini de yerleştireceğim. İşte bunu da tekrar zımpara öncesi böyle bir şey yaptım ki deliğini deleyim ki dedim. Şuraları tekrar zımparayla düzeltelim diye. Şu şekilde. Şuraya koyacağız. Buraya ayaklarını da yapacağım. Bu şekilde olacak. Tekrar bir dört yüzlükle altı yüzlükle zımpara işlemi yaptım. Şimdi bir cila ya da vernik uygulaması yapacağım, bir bakayım. Şimdi bunun ilk katını atmıştım. Bu şimdi kuruyor. on iki saat oldu ama daha kurumamış. Daha hala böyle yapış yapış. Bu tabii ki odadaki nem ya da ısı farkına göre değişiyor bunun kuruma süresi de. Bu işte insanı böyle sinir ediyor. Yani bir hafta uğraşıyorsunuz bir tane malzeme. Bir hafta on gün uğraşılıyor. Çok sıkıntılı bir malzeme yani. O epoksi kurumuyor. Belki daha kolay yöntemi vardır ama baktım, araştırdım, yirmi dört saat diyorlar yani. Bu bir kuruyacak. Bunun zımparasını yapacağım da. Şu içerideki şu S S D'nin göstergelerinin falan olduğu yer. E, vites kolu çevresinde oluyor. İşte burası gri. Bu da şey, e, karbonun içinde böyle gri mi bıraksam yoksa burayı da parlak siyah mı yapsam? Şu kısımları falan. Şu kenardaki kısımları. Onun kararını vermeye çalışıyorum. Olmazsa boyayacağım yani. Evet, videoda şöyle pürüzsüz olduğu gibi görünüyordur ama öyle değil. İşin aslı şöyle hatalar var. <clears throat> Gösterecek olsam şuralarda falan hatalar çok. Şimdi bunun için önce dört yüzlük zımpara kullanıyorum. dört yüzlük zımparayla güzel bir zımparalayacağım. Matlaştıracağım iyice iyice. Daha doğrusu düz hale getireceğim.
Bu arada üç M'in yapıştırıcısı çok kötüymüş. Bazı yerler hiç tutmadı. O yüzden epoksiyi kalınlatmak zorunda kaldım. Epoksiyi kalınlatmanın da avantajı şu, zımparaya daha iyi geliyor yani. Ama biraz daha fazla uğraştırıyor. Şunu bir zımparalayayım şimdi.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts.